Kız hatırlasana, kazandım diye nasıl geldim? Eziliyordum ha.
Ya Allah işte.
Anne ter içinde mi geldim?
Nasıl hatırlıyorum şimdi ama.
Nasıl girdim, kazandım diye mi girdim? Hii, üniversiteyi kazandım diye, ay Allah'ım. Kazandım.
Ne büyük sevinç, ne büyük sevinç.
Ay bir baktım ismimi gördüm.
Sonra Eyüp Sultan'a gitmiştik.
Evet, dua ettik.
Dua ettik.
Ay yani şey böyle, o ismimi gördüm ya. Deli çıktım. Deli, kanter içinden. O zaman telefon da yok. Nasıl arayacağım edeceğim?
Hiçbir şey.
Koşarak anca gelerek. Vay vay vay.
Seneler nasıl geçti, nasıl geçti. Üniversite
Çok şükür bak bugüne kadar da geldik işte.
geldik Allah'a şükür. Allah'a çok şükür.
Ya. Hala ayaktayız. Daha ne isteyelim, sağlığımız yerinde.
Tabii.
Allah en çok hasta olanlara, şifa arayanlara Allah şifa versin.
Hastanelerde neler var şimdi, neler.
Allah Allah sabır versin, şifa versin.
O harpte neler var. Nasıl bu harbi durduramıyorlar?
Anne işte yani hiç çoluğun, çocuğun, insanların bir suçu yok. Tepedekilerin savaşını halka yansıtıyorlar. Halk masum, nesi var?
Hiç.
Halk savaş ister mi?
O adi Biden yazık ona. Çok şey, savaş yanlısı.
Evet, helal kız.